Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir saat önce üç şehrimizde yüz yüze eğitime ara verildiğini sizlerle paylaşmıştım. Görmüş olduğunuz gibi on dakika önce İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın yapmış olduğu paylaşıma göre İstanbul'da bütün eğitim kurumlarında yüz yüze eğitim on yedi Şubat Çarşamba gününe kadar ertelenmiştir. Bu tür duyurulardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Sizlerden almış olduğumuz motivasyonla daha güzel bir şekilde kanalımızı iyi yerlere getirmeyi hedefliyoruz. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.